Kerem Aktürkoğlu'nun transferine ağlayan Rüzgar'a Benfica taraftarı duyarsız kalmadı. Yüzünde bir gülümseme olmak isteyen grup Portekiz'den İstanbul'a Kerem'in Benfica formasını gönderdi.
Rüzgar emekli oluyor. Ne diyorsunuz siz?
Tam teşekkür ederim abla. Sarılabilir miyim?
Sarılabiliriz.
Teşekkürler abla. Tam da benim giydiğim numara oldu bir de. O da çok güzel. Evet. Çok mutluyum. Size de çok teşekkür ediyorum. Portekiz'den taraftarlar yolladı. Onu biliyorum. Gümrükte de takıldığını biliyordum. Gelmeyecek diye üzülmüştüm ama e, bunu getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani çerçevelettirmek isterim abla. Ya da giymek isterim her zaman. Size çok teşekkür ederim. Bunun hiç böyle patlayacağını düşünmemiştim. Benfica taraftarının da göreceğini hiç düşünmemiştim. Ama onlar ben, beni görüp forma yolladılar. Teşekkür ederim.
Çok güzel yorumlar geldi. E, çok şaşırdık da öyle söyleyeyim size. Hiç böyle bir şey de beklemiyorduk. E, bunun üzerine e, o Rüzgar'ın videosuna Benfica taraftar grubu bir yorum yaptı. Ondan da bir emin olamadım acaba mı falan dedim ve e, aslında Rüzgar'ın annesi olduğumu göstermek için de Rüzgar'ın fotoğrafını gönderdim. E, bize önce Portekiz bilet, bileti göndermek istediklerini söylediler. E, ben hani öyle bir niyetimiz olmadığını, sadece amacımızın hani Rüzgar'ın Kerem'e ulaşması en büyük e, isteğiydi bu çünkü hayaliydi. Bunun olduğu hani olmasını istediğimizi söylemiştik. E, sonra forma göndermek istediler. Sonraki süreci aslında siz de biliyorsunuz. Biraz gümrükte sıkıntı yaşadık. E, tabii Rüzgar formanın geldiğini de bilmiyordu. Biliyorsunuz sürpriz yaptık ona. E, Benfica taraftar grubu hiç bırakmadı. Geldi mi gelmedi mi, ulaştı mı ulaşmadı mı? E, onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum duyarlılıklarından dolayı da. E, sürecimiz böyle. Çok şükür Kerem'den de ekstra bir mesaj aldık. Amacımız asla e, popüler olmak değil. E, bunu her seferinde herkese anlatırken dile getiriyorum. Sadece e, Kerem'e ulaşabilmekti aslında amacımız. E, o da bir nebze oldu ve çok mutluyuz.
Ee, ben normal yaz tatilimdeydim abla. Sonra e, Kerem Aktürkoğlu gitti diye şeyler gördüm videolarda. Sonra bu beni ilk yüzü babamlara anlattım. Öyle bir şey olmaz, yalan filan dediler. Sonra birden hep gittiğini görünce filan videolarını görünce üzüldüm.
E, ağlamaya başladım. Sonra Mustafa abi de e, beni video çekmiş. Hiç görmedim. Ben içeride Galatasaray Adana Demirspor maçını izliyordum. Sonra tam Kerem abim gol attı. Kerem Aktürkoğlu falan diye sevinirken bir anda annem içeri geldi dedi. Kerem abin mesaj attı dedi. Sonra bir anda ben nasıl kalkacağımı şaşırdım şeyden. Annemin yanına gittim. Sonra sevindik abla. Yani böyle oldu. Onu duyduğumda da eee, çok kendimi mutlu hissettim.
Surprise! Hello, Rüzgar. My name is Michael Gonçalves. I'm the founder of O Cantinho Benfiquista. We are a group of Benfica fans located across the globe. Myself, I am located in Boston. We have members of our group located in Germany, in Spain, in Italy, and Portugal.